Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisinde geçmişin kapıları aralanıyor. Bakalım geçmişten yaşananlar ortaya çıkacak mı? Ve herkesin merak konusu olan Yaman'ın geçmişi nasıl olmuştur? Başarılı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem oyunculuğuyla Emanet dizisi çekimleri devam ediyor. Herkesi ekranlara kilitleyen Emanet dizisinde geçmişin ortaya çıkması için çabalayan Yaman ve Seher bakalım neleri açığa çıkarabilecekler arkadaşlar. Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. En özel görüntüler kanalımızda bulunmaktadır. Bizden bu kadar. İyi seyirler.